Size oğlunun gözleri önünde öldürülen ve ölümünden yirmi altı yıl sonra katilinin bulunduğu Jasmine Porter'ın dehşetini anlatacağım. Şubat bin dokuz yüz altmış altı. Jasmine, oğluyla birlikte, evinde hayat mücadelesi veriyor. Gece yarısı kulakları tırmalayan yüksek bir çığlık duyuldu. Komşuların ihbarı üzerine eve gelen polis, oğlunun gözleri önünde, yerde ölü olarak yatan Jasmine Porter'ı bulur. Oğlu Jeremy, henüz daha dört yaşında olmasına rağmen, tek görgü tanığıdır. Polis, cinayet ile ilgili sorular sormaya başlar fakat, Jeremy belli belirsiz yanıtlar verir. Jeremy, annesinin üzerinde bir adam olduğunu söyler. Yapılan incelemeler sonrası, kadının önce tecavüze uğradığı, daha sonra öldürüldüğü ortaya çıkmıştır. Raporda en yürek burkan ayrıntı ise, dört yaşındaki Jeremy'nin, yirmi dört saat boyunca, annesinin başında beklemiş olmasıydı. Olay yerinde bulunan buz kapları, annesini uyandırmak için çok fazla mücadele verdiğini gösteriyordu. Yüzü öyle zarar görmüştü ki, açık tabut töreni bile yapılamadı. Hayatta birden tek başına kalan Jeremy'nin imdadına dayısı yetişti. Porter'ın erkek kardeşi, kimliğini tespit etti. Olayın ardından, dedektifler mahalleyi araştırdı. Ailesini, arkadaşlarını ve herkesi tek tek sorguladılar. Aradan zaman geçti. Katil bir türlü bulunamıyordu. Tam yirmi altı yıl sonra, bir dedektif, tek bir ipucunu takip ederek, yıllardır çözülmeyi bekleyen cinayetin failini, adalet karşısına çıkarmayı başardı. Faili meçhul davaları çözmesiyle ün kazanan dedektifin, telefonu uzun uzun çaldı. Hattın diğer ucundaki ise Buron savcısıydı. yirmi altı yıl önce işlenen cinayetle ilgili elinde önemli bir delil olduğunu ve hemen yanına gelmesi gerektiğini söyledi. Hapishanede Jasmine Porter adlı bir kurban hakkında, cinayetin detayları ile ilgili söylentiler yayıldığını iletti. Yıllar önce işlenen böylesi davalar, aylar hatta yıllar süren çalışmalar dışında, eski usul dedektiflik becerisi gerektiriyor. Klein, aradan yirmi altı yıl geçmesine rağmen, Porter'ın öldürüldüğü apartmanın, küflü bodrum katına inerek, yığınların arasında delil aramaya çalıştı. Ne yazık ki bir sonuca ulaşamadı. Kriminal tarihçi olan Sean O'Toole'u ziyaret eden Klein'in ofise girer girmez ilk söylediği şey, dava çıkmaz da, bana elle tutulur bir şey ver Teğmen. Hemen dosya dolabını açan ve araştırma klasörünü çıkartan Teğmen, önce bana gelmeliydin diyerek, yıllarca beklemiş o dosyayı Klein'e veriyor. Dosyayı açtığı gibi, Porter'ın mutfağının, oturma ve yatak odasının temizliği dikkatini çekiyor.
Katil, evi baştan sona temizleyerek bütün ipuçlarını ortadan kaldırmış. Porter'ın altı aylık hamile olmasının yanı sıra, katille boğuştuğunu gösteren işaretler var. Tırnaklarının arasında doku parçaları bulunmuş, fakat bu örnekler laboratuvarda incelenmemişti. Bu kadar büyük bir ihmalin gözden nasıl kaçtığını anlamak mümkün değildi. Adli tıp laboratuvarını arayan Klein, doku örneklerini bulmak için yetkililerle yaptığı görüşmede, bunun aylar süreceğini öğrendi. Başka bir seçeneği yoktu ve merakla beklenen haber aylar sonra geldi. Porter'ın tırnakları arasından çıkan dokular, dosyada adı geçmeyen ve daha önce, tecavüz suçlamasıyla yargılanan Gregory Fleetwood'a aitti. Ayrıca bu cinayetten tam on iki yıl önce, yirmi bir yaşındaki Denise Wiggins'a tecavüz ettiğini bulan dedektif Klein, Fleetwood hakkındaki tüm belgeleri bir araya getirmeye başladı. yirmi bir yaşındaki genç kızın Bronx'taki Davidson Caddesi'nde yaşadığını ve altı Ağustos bin dokuz yüz seksen dört tarihinde bir arkadaşıyla beraber Manhattan'a giden trene bindiğini, Fleetwood ile ilk kez o trende karşılaştığını tespit etti. İfadesinde kendisinin bir daireye sürüklendiğini söyleyen Wiggins, yaklaşık on üç saat boyunca defalarca tecavüze uğramıştı. Bilincini kaybedene kadar ise Fleetwood'un nefessiz bıraktığını söylemişti. Tutuklanan Fleetwood, birinci derece tecavüzden suçlandı fakat altı gün sonra serbest bırakıldı. seksen dört yılında hapisten çıkan Fleetwood'un, üç yıl sonra ikinci hedefi hamile Linda Miller'dı. Kadının cansız bedeni, Fleetwood'un oturduğu dairede bulunmuştu. Fakat bu olayda farklı bir yol izleyen Fleetwood, polisi kendi aramıştı. Miller ile sokakta tanıştığını söyleyen Fleetwood, uyuşturucu kullanıp kendisini kaybettiğini ve Miller'a defalarca vurduğunu anlatmış. Polis sorgusunda, kendisinden geçtiğini, sonrasında kadının cansız bedeniyle karşılaştığını itiraf etmişti. Evi temizlemeyi ihmal etmeyen Fleetwood, Jasmine Porter cinayetinde de aynı yolu izlemişti. Dedektif için bu ayrıntı çok önemliydi. on üç Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde hapse giren Fleetwood, dört Ağustos bin dokuz yüz doksan dört tarihinde tahliye oldu. Polis ekipleri tespit ettikleri katili yakalamak için operasyon düzenledi. Kaçabileceği tüm alanlar tutuldu. Dedektif, apartmandan çıkan katilin yanına yaklaştı ve ellerini arkadan kelepçeledi. Götürüldüğü polis departmanında delilleri tek tek önüne koydu ve altmış altı yaşındaki katili, tam yirmi altı yıl sonra hakim karşısına çıkardı.